Göğsüm daralır al çiçek. Hala bir haber yok, duramam burada. Öktem. Beyim hoş gelmişsiniz. Batur nerededir? Dışarıda mı?
Hatun.
Siz ne diye bu vakte kadar bizi habersiz bırakırsınız?
Hatun.
Benim yiğidim açtır şimdi. Kolay mı kefereye pusat sallamak? Dur ben çağırayım.
Hatun. Batur yoktur. Gelmeyecek.
Yok. Senin ağzın hayra açılmayacak.
Hatun.
Söyleme. Deme.
Batur şehit olmuştur. Batur şehit olmuştur. Batur şehit olmuştur. Naaşını alamadık. Ama alacağız. Alacağız.
Kardeşim nerededir Öktem Bey?
Getireceğim.
Dirisini getiremedin. Naaşını da mı getiremedin?
Hatun getireceğim.
Alamadın mı?
Getireceğim hatun, az sabır.
Alamadın mı?
Hatun.
Alamadın mı?
Getireceğim.
O sonsuzların eline mi bıraktın? Sen bu pusatı ne deyu taşırsın?
Destur var mıdır beyim?
Gelesin Hüseyin. Haydi sen çıkasın.
Ee, anlat bakalım Hüseyin. Görüp işittiklerini anlat.
Bir anda kefere baskın verdi beyim. Hem de alp kılığında. Evvela köydekileri katlettiler. Ardından Öktem Bey'in alplarını.
Kim etti bu işi gördün mü?
Olof. Adı Olof'tur beyim.
Olof ha? Olof. Bunların bu baskındaki maksadını anlayana kadar kimseye anlatmayasın. O itleri takipte kalasın.
Takip ederim beyim. Etmesine de bu işten hiç kimseye söz etmeyecek miyiz?
Dur hele Hüseyin. Hele bir Osman Bey zayıflasın. Zayıflasın ki biz güce yürürken yolumuz açılsın. Elbet vakti geldiğinde biz de bildiklerimizi söyleriz. Lakin vakit o vakit değildir.